Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Sude Esirgemez. Bu benim ilk YouTube videom. İlk YouTube videomun tanışma videosu olmasını istedim. Bu yüzden birazcık kendimden bahsedeceğim. Beni tanımanız için. Aynı zamanda siz de yorumlara kendinizden bahsedebilirsiniz. En azından ben de sizi tanımış olurum. Ben Sude, 19 yaşındayım. Mersin'de doğdum ve büyüdüm. Tarsus demem daha doğru olabilir. Şimdi Tarsus'tan arkadaşlarım bana şey diyebilirler işte, sen Mersinli değilsin, Tarsuslusun. Bu arada bilmeyenler için Tarsus Mersin'in ilçesi. Bu arada Mersin doğulu değil, Akdeniz'de. Bunu da söylemek istiyorum. Mersin'de doğdum ve büyüdüm. Ailem orada yaşıyor. Ben şu an için İzmir'de yaşıyorum. İzmir'de okulumdan dolayı İzmir'deyim. Aynı zamanda Ege Üniversitesi'nde edebiyat okuyorum. İkinci sınıfım, edebiyat bölümünü bilen bilir. Gerçekten zor bir bölüm. Çok çabalıyorum. <laughs> Yani gerçekten bölüm çok zor olduğu için benim için okuması da bir o kadar zor. Bilen bilir, dediğim gibi Osmanlıca gibi dersler var. Edebiyat okumayı düşünenler varsa bir kere daha gözden geçirsin. Çünkü hani öğretmen yetiştirmiyorlar, onu söyleyebilirim. Gerçekten bir akademisyen yetiştiriyorlar. Yani bilmeniz gereken ya da gerekmeyen ne kadar <laughs> bilgi varsa size onları aktarıyorlar. O yüzden edebiyat okumak isteyenler varsa gerçekten detaylı bir araştırma yapsın. İlk derste de zaten hocalar bunu söylüyor. Eğer şair olmak istiyorsanız ya da buna benzer şeyler olmak istiyorsanız edebiyat bölümü size göre bir bölüm değil. Çünkü dediğim gibi her şeyi öğreniyorsunuz. YouTube'a uzun zamandır girmek istiyordum. Karantinada evde İzmir'de tek başıma olduğum için şu anda ev arkadaşım da şu an burada olmadığı için karantinada sıkılıyordum. Dışarı çıkamıyorum. Ya normalde İzmir'de olmama rağmen, İzmir eğlenceli bir şehirdir normalde. İzmir'de olmama rağmen dışarı çıkamıyorum. Çünkü yasaklar var ve ben 19 yaşındayım. Sıkılıyordum ve işte şarkı söylüyordum. Tuval falan boyuyordum. Bu arada çizim falan yapıyorum. En son dedim ki sen YouTube'a girmek istiyorsun ve neden şu an girmiyorsun? Çünkü hiçbir işin yok. Twitch'te de bundan 5 ay öncesine kadar yayınlar yapıyordum. Fakat İzmir'e geldiğim için, İzmir'de de ekipmanlarım olmadığı için Twitch yayınlarını bıraktım. Bundan 20 gün sonra muhtemelen, 20 gün sonra Mersin'e döndüğüm zaman ailemin yanına orada Twitch yayınlarına devam edeceğim. O Twitch <laughs> hesabımı da takip etmek isterseniz buralardan bir yerlerden Twitch hesabıma ve Discord sunucuma ulaşabilirsiniz. Bir yerlere koymuş olacağım. İçeriklerimden bahsetmek istiyorum birazcık. Ben bir güzellik kanalı olmak istemiyorum açıkçası. Tamamen bir güzellik kanalı olacak iddiam yok. Tabii ki güzellik, yani makyaj videoları ya da modayla alakalı şeyler, alışveriş videoları tabii ki çekeceğim. Her YouTuber'ın yaptığı gibi. Ama ben daha çok bir eğlence kanalı, hatta daha çok bir vlog kanalı olmak istiyorum. Karantina biterse asıl o zaman eğlenceli bir hayatım vardı normalde. Bunu size yansıtabilirim diye düşünüyorum. İzlerken siz de eğlenirsiniz.
Ama karantina bitene kadar muhtemelen daha çok böyle eğlenceli videolar ya da sohbet videoları tarzı şeyler çekmeyi düşünüyorum. Ama güzel içerikler yapacağıma inanıyorum. Yakın zamanda bir Mersin'e gideceğim. Onu vloglayabilirim belki. Eğer <laughs> başarabilirsem. Biraz acemi olduğum için bu konularda benim için zor olacak. Gerçekten uzun sohbet videoları çekmeyi düşünüyorum. Çünkü konuşmayı çok seviyorum. Bu arada burcumu söylemedim. İkizler burcuyum. Belki belli oluyordur konuşmamdan falan. Şimdi bana şey diyenler olacak. Bazı arkadaşlarım böyle burçlara mı inanıyorsun falan. Evet, inanıyorum. İnanıyorum yani gerçekten. Burçlara inanan insanlar bu videoyu beğensin. <laughs> Gerçekten komik oldu. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilirsiniz. Sosyal medya hesaplarımı buralara bir yerlere, altlara koyabilirsem, editte bunu başarabilirsem koyacağım. Diğer videolarda, güzel videolarda umarım görüşmek üzere diyorum. Bu arada içerik fikirleriniz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Teşekkür ederim.